Sendikalarımızın genel merkez yönetim kurulu üyeleri ve mücadele arkadaşlarım, değerli halkımız. Bugün iki bin yirmi beş yılı Ağustos ayında başlayacak olan toplu sözleşmeler öncesinde Tapu Çevre ve Yol İş Sendikamızın toplu sözleşmelere istinaden yapacağı basın açıklaması için hepiniz burada bulunmuş, toplanmış bulunuyoruz. Hoş geldiniz diyorum. Şimdi toplu sözleşme ile ilgili basın açıklamasını yapmak üzere Tapu Çevre ve Yol İş Sendikamız Genel Başkanı Nazmi Güven Demiralp Başkanımı mikrofona davet ediyorum.
Evet, biraz kısalım. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu, kardeş sendikalar ve Tapu Çevre Yol İş'in kıymetli yönetici ve mensupları, bakanlığımızın saygıdeğer çalışanları, sayın medya ve emniyet emekçileri, sizleri en içten saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Öncelikle içinde bulunduğumuz hafta başlamış olan Pakistan-Hindistan çatışmasının Ulu Önder Atatürk'ün savaş zaruret değilse cinayettir sözünü hatırlatarak bir an evvel son bulmasını temenni ediyoruz. Bugün burada bulunma nedenimiz sadece üyelerimiz ya da iş kolumuz çalışanlarının değil, tüm emekçilerin A K P iktidarı tarafından suistimal edilen tüm geniş halk kitlelerinin bir kez daha sesi, nefesi olmaktır. Özellikle iki bin yirmi birde N A S söylemiyle başlayan tüm emekçilere, sabit gelirlilere yönelik sistematik fakirleştirme sürecinin karşısında bir kez daha dur demek için buradayız. A K P iktidarı emekçinin alın terini kendine yandaş ve yoldaş gördüğü kesimlere peşkeş çekmektedir. Bilinçli olarak organize edilen bu plana göre bizlerin gelir ve refahı TÜİK marifetiyle kasıtlı olarak düşük ilan edilen enflasyon rakamları ile eritilmektedir. Hükümet yazdığı, yönettiği, sahnelediği bu tiyatroyu bizden sessizce izlememizi ve alkışlamamızı beklemektedir. Bizler o sessiz izleyici kitlesi değiliz. Sessiz milyonların sesi olmak için buradayız. Lütuf dilenmek için değil, hakkımız olanı almak için buradayız. bir Mayıs'ı sarayda kutlayanlardan olmadığımız için buradayız. Bilindiği gibi iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yıllarını kapsayacak sekizinci dönem toplu sözleşme görüşmeleri Ağustos ayında başlayacaktır. Birleşik Kamu İş Konfederasyonumuz tüm bağlı sendikaların taleplerini toplu sözleşme masasında sonuna kadar savunacaktır. Fakat bizim hükümetten çok daha acil bir talebimiz vardır. Gerekli düzenlemeler yapılarak kamu emekçilerine ivedilikle refah payı ödenmesine başlanmalıdır. Artık memurun dayanma gücü kalmamıştır. İlaveten kamu emekçilerine acilen kira desteği ödemesine başlanılmalıdır.
A K P iktidarı doğal ömrünü çoktan tamamlamıştır. Günlerini bir nebze olmak, bir nebze olsun uzatmak istiyorlarsa burada söylenenlere kulak vermelidirler. Aksi takdirde sandık acilen halkın önüne getirilmelidir. Başta Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olmak üzere iş kolumuzdaki kurumlarda çalışanların sorunlarına kısaca değinmek istiyorum. Bakanlığımız Taşra İl Müdürlükleri personelinin en temel şikayeti ne iş olsa yaparız mantığında çalıştırılmalarıdır. Personel kıyıya vuran ölü yunusu raporlamaktan, zeytinyağlı sabun üreticilerini denetlemeye, kooperatif genel kurullarına katılmaktan, otel denetimlerine gitmeye, tabiri caizse joker eleman olarak her türlü görevi üstlenmiştir. Buna altyapı ve personel yetersizliği de eklenince durum içinden çıkılmaz bir hal almıştır. Bakanlık acil olarak görev tanımlarını ve organizasyonunu gözden geçirmelidir. Bunun haricinde personel, özellikle ÇED ve imar gibi konulara bakan birimler yoğun bir siyasetçi ve iş sahibi baskısından şikayetçidir. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'ne gelirsek, başta kanayan yara, başka bir, bir başka kanayan yara da bu kurumdur. Hükümet ve bakanlık personelin yıllardır talep ettiği temel meseleleri çözmemekte ısrarcıdır. Medeni Kanun bin yedinci madde kapsamında personel attığı her imza ile mirasçılarına dahi sirayet edecek bir mali sorumluluk altındadır. İş yükü, personel yetersizliği ve yoğun psikolojik baskı altında hata yapan personele sebep olduğu mali zarar rücu ettirilmektedir. Bu, bu ağır sorumluluğa rağmen başka kurum ya da e, görevlerde çalışan emsal kadrolardaki personel ile aynı maaş ve özlük haklarına sahiptir. Bizim talebimiz bu maddenin kasıtlı haller dışında memura mali sorumluluk yüklemeyecek şekilde yeniden düzenlenmesidir. Ayrıca kamu kurumları arasında en fazla döner sermaye hasılatını elde eden Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü çalışanları bunca iş yükü ve sorumluluğa rağmen bu hasılattan pay alamamaktadır. Bu alanda da düzenleme yapılmasını talep etmekteyiz. Ayrıca ödenen mesai ücretleri çok sembolik düzeydedir.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Milli Emlak Genel Müdürlüğü personelimiz az personele çok fazla iş yüklenmesinden, personele döner sermaye ödemesi yapılmamasından, mesai ücreti alamamaktan, ekipman ve araç eksikliği gibi sorunlardan muzdariptir. İlbank, İlbank Anonim Şirketi çalışanlarımız herhangi bir göreve geçmiş, e, geçmiş süre şartı olmadan müdür, müdür yardımcısı ataması yapılması hususundan şikayetçidirler. Bu konuda liyakate dayalı bir çerçeve düzenleme yapılmasını talep etmekteyiz.
Liyakat bütün kurumlarımızda olduğu gibi bu kurumumuzda da ciddi bir problem. Karayolları çalışanlarımız yedi yirmi dört üç yüz altmış beş esasına göre çalışmaktadır. Kış, yaz, gece gündüz demeden dini bayram gibi resmi tatiller de dahil olmak üzere sahada sürekli hazır bulunmaktadırlar. Fakat karayollarında görevli memurlar buna mukabil herhangi bir ek ödeme alamamaktadırlar. Kamu işçisi ve memur arasında memur aleyhine olan bu durum çalışma barışına zarar vermektedir. Acilen düzenleme talep etmekteyiz. AFAD çalışanlarımız malumunuz doğal afet şartları altında can tehlikesi de dahil en ağır koşullarda görev yapmaktadırlar. Bu nedenle personele AFAD tazminatı ödenmesini talep etmekteyiz. Sözü daha fazla uzatmadan çok kıymetli emekçiler, son mesajımız size. Dünyada kapitalizm şartları altında endüstri emek ilişkileri yapay zeka ve insansız robotlar sayesinde yeni bir faza evrilecektir. Emekçilerin geleceği bugüne değin hiç olmadığı kadar tehlike altındadır. Dolayısıyla emekçiler de müesses nizama karşı hiç olmadığı kadar organize olmak, birlikte hareket etmek zorundadırlar. Hiçbir kimlik siyasetinin ya da suni bölünmenin bu birliği bozmasına izin vermeyin. Bugün burada kısaca değinmeye çalıştığımız gerek tüm emekçilerin gerekse iş kolumuzdaki emekçilerin sorunlarını toplu sözleşme masasında en ince detayına kadar dile getireceğimizi beyan ederiz. Şimdi başkanım devam edecek. Çok teşekkür ederim.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.